Değerli yol arkadaşlarım, sayın basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün biz Ahlat halkının talepleri ve isteği doğrultusunda burada toplanmış bulunmaktayız. Siyaset halka karşı halka rağmen yapılamaz. Ancak halkın istekleri ve talepleri, arzuları doğrultusunda yapılır. Yani başarmak ayrı ama halkı memnun etmek de daha ayrı bir duygudur. Şüphesiz ülkemizin her bir şehrinin, her bir ilçesinin, her bir kasabasının, her bir köyünün, her bir mezrasının çok kıymeti var, çok değeri var, manevi değeri de var. Ama bazı yerlerin daha manevi değeri ağırdır. Söğüt gibi, Ahlat gibi işte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sancaktarı Muaz bin Cebel'in oğlu Abdurrahman Gazi'nin türbesinin olduğu yerdir Ahlat. Bu toprakların milletimize yurt edindiği zaman başkent yapı, başkent olmuş ve bu ülkeye hizmetler buradan bu topraklara yayılmış bir şehirdir Ahlat. Onun için Ahlat'ın manevi değeri başta Sayın Genel Başkanımız nezdinde ve hepimizin nezdinde ayrıdır. iki bin on dokuz seçimlerinde adayımız olmasına rağmen Sayın Genel Başkanımız liyakata ve Ahlat'ın önemine binaen bize, bizlere talimat vererek Mümtaz Başkanımızın Ahlat halkına daha hizmet edeceğini, bu şehre daha hizmet edeceğini bildikleri için bize talimat vererek adayımızı geri çektik ve Mümtaz Başkanımıza destek verdik ve başardık. Ama bazı partiler, parti yöneticileri liyakata önem vermiyorlar. Bu maneviyata önem vermediler demek ki bugün Mümtaz Başkanımıza bir haksızlık oldu. Biz de Ahlat halkına bu süreçte Ahlat halkıyla istişarelerde bulunduk ve Ahlat halkının Mümtaz Başkan'ın bu de, hizmeti devam ettirmesini, bu şehre hizmete devam etmesini gördük. Bu vesileyle biz konuyu Sayın Genel Başkanımıza arz ettik ve Genel Başkanımızı temsilen Mümtaz Başkanımıza ve bir Genel Başkanımızın da vasıtasıyla görüştüler. Partimizden aday olmasını talep ettik. Ahlat halkının isteği de bu doğrultudaydı ve davetimize icabet ettiler. Aramıza hoş geldiniz diyoruz.
Ee, Ahlat'ın önemine ve maneviyatına binaen biz Cumhur İttifakı yetkililerine buradan sesleniyoruz. iki bin on dokuz yılında Meral Hanım'ın yaptığı jesti biz kendilerinden bekliyoruz. Çünkü Ahlat önemlidir, Ahlat halkı değerlidir. Onun için kendilerinden adaylarını çekmelerini ve Mümtaz Başkanımıza destek vermelerini arzu ediyoruz. Bu mübarek günde Allah bizi çıktığımız yolda Alparslan gibi muzaffer eylesin. Şimdi yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Haçlı orduları yaklaşık üç yüz bin orduyla Selçuklu'nun üzerine geldikleri, Alparslan'ın ordusunun üzerine de yirmi yedi bin kişilik bir orduyla bir asker geliyor diyor, komutanım diyor üç yüz bin kişilik ordu üzerimize geliyor. O da diyor gelsin diyor, biz de bekliyoruz. İnşallah biz buradaki bu salondaki cemaatle Alparslan gibi muzaffer olacağız. Bu mübarek günde Allah bizleri muzaffer kılsın, mahcup etmesin inşallah. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu gereği halka müracaat ettik. bin dokuz yüz ellilerde Allah rahmet etsin Menderes ortaya çıkarken öyle demişti. Yeter artık söz milletindir diyor. Biz de aynı sözü paylaşıyor. Milletin sözüne riayet ediyoruz. Evet, ülkede demokrasi inkıtaya uğratılmamalıdır. Ülkede geleneklerimizin bir parçasını paylaşmak istiyorum. Adalet in-, inkıtaya uğratılmamalıdır. Liyakat inkıtaya uğratılmamalıdır. Ve en önemlisi istişare inkıtaya uğratılmamalıdır. Biz bu süreci hep böyle takip ettik. Allah milletimizden de razı olsun. Onların emirleriyle de bu kararları aldık. Gün gün istişare ettik. Bazı arkadaşlarımız burada şahit. Biz partimizde sorumuz yoktu. Hiçbir sıkıntımız da yoktu. Ama bu işe bu denli yaklaşımın bir parti ahlakı olmadığını da gördük. Onun için de dedik tamam, mesele böyleyse Allah'a şükür demokraside üzerimize düşen neyse bütün yollar tıkanmadan açar. Gene de millete hizmette kusur etmeyiz.
Ben İYİ Parti Genel Başkanı'nın bu Ali Cenap tutumunu, Ahlat'a olan muhabbetini ve Ahlatlı olan muhabbetini, hatta bir dönem burada ev kiralayarak, ikamet ederek, hatta her bayram Ahlat'ta olacağım, bayramımı da, cenazemi de, iyi günümü de, kötü günümü de Ahlatlı'yla paylaşacağım sözünü bir daha paylaşıyor. İnşallah Genel Başkanımızın da bu e, gayretine en sağlam kuvveti vereceğiz. Ahlat'tan çıkan ses Türkiye'de ses verecek. Bunu göreceksiniz. Evet, artık liyakat zamanıdır. Artık hür irade zamanıdır. Artık demokrasinin doğru çalışma zamanıdır. Ve aynı zamanda ülkenin normalleşmesini mutlaka sağlamak gibi bir zaruret var. Biz de bütün demokratik kurallar içerisinde üzerimize düşen görevi yapıyor ve Allah nasip ederse halkımızla da birlikte el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe çalışmaya devam ediyoruz. Böyle bir süreç yaşıyoruz. Cenab-ı Hak mahcup etmesin. Allah utandırmasın. Allah niyetimiz halisse bizi muzaffer eylesin. Değilse niyetimizi halis eylesin, gene muzaffer eylesin. Yürekten sizleri kutluyor. Gece gündüz artık durmadan çalışmaya davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık başkanım.